Mecidiyeköy Final YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Geçtiğimiz derste sizlerle periyodik cetveli tanımıştık. Bugün de periyodik cetveldeki elementlerin sınıflandırılmasından söz edeceğim. Elementler birbirlerinden farklı fiziksel ve kimyasal özellik gösterdikleri için 3 ana gruptan bahsedeceğim arkadaşlar. Metaller, ametaller, ametaller sınıfı içerisinde soygazlardan söz edeceğim ve yarı metaller. Şimdi metallerin özellikleriyle bir başlayalım isterseniz. Metaller dediğimizde şöyle bir periyodik cetvelin ne tarafında bulunurlar arkadaşlar? Sol kısmında bulunurlar. Genellikle diyebiliriz çünkü burada bir istisnamız var. Neden? İstisnamız hidrojen ve sorularda bu istisna sorulabiliyor. Lütfen buna dikkat edin. Oda koşullarında katı halde bulunurlar. Burada da bir istisnamız var. Kim hariç? Civa hariç arkadaşlar. İletkenlikleri çok iyidir. Isı ve elektriği çok iyi iletirler. Kırılgan değildirler. Eğilip bükülebilir, şekil alabilirler. Yani tel ve levha haline gelebilir. Yani işlenebilme özellikleri vardır arkadaşlar. Yüzeyleri parlaktır. Işığı yansıtırlar bu sebeple. Kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Ne yaparlar arkadaşlar? Alaşım oluştururlar. Alaşım bir karışım türü, işte lehim, bronz gibi bir karışım oluşturabilirler. Elektron vererek de pozitif yüklü iyon yani katyon olma eğilimindedirler diyebiliriz metallerle alakalı. Devam edelim. Evet, elektron dizilimlerini yaptığımızda bir önceki derste de bundan bahsetmiştik arkadaşlar. Son katmanında bir elektron olanlar hangi grupta oluyordu arkadaşlar? 1A grubunda. 2 elektron olanlar 2A grubunda. 3 elektron olanlar da 3A grubunda. Metaller dedik ki elektronlarını vererek pozitif yüklü iyon olma eğilimindedirler. Yani son yörüngesinde var olan bu elektronları verme eğilimindedirler arkadaşlar. Neden? Bileşik oluşturabilmek için, kararlı hale gelebilmek için arkadaşlar. Yani soygaz elektron düzenine ulaşmak için bu eğilimi gösterirler arkadaşlar. Zaten bileşik oluştururken de ilerleyen yıllarda göreceksiniz. Şunu bilin, metaller elektron verme eğilimindedirler ve son yörüngelerindekini vererek kime benzemeye çalışırlar? 8A grubu olan soylu gazlara benzemeye çalışırlar. Bir örnek üzerinden konuşalım. Mesela lityum. Lityumun atom ağırlığı ne arkadaşlar? 3. Bunu elektron dizilimini böyle yörünge şeklinde gösterecek olursak birinci katman ne kadar alıyordu? 2. İkincisi 3'e tamamlayabilmem için bir elektron yerleştiriyorum. Kararlı hale geçmek için ne yapması lazım? Bir elektronun son yörüngesindekini vermesi gerekiyor. Kime benzemek için arkadaşlar? Helyuma benzemek için. Helyumun atom numarası ne arkadaşlar? 2. 2'ye benzetmeye çalışıyor kendini. Yani şu son katmanındaki elektronunu vermek isteyecektir. Daha az elektron olduğu için helyuma benzemeye çalışıyor arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Ne olur? Artı yüklü bir iyon, yani yüklü hale geçer arkadaşlar.
Bundan söz edebiliriz. Şimdi dedik ki 1A, 2A, 3A arkadaşlar metal sınıfında genellikle diyelim. Çünkü hidrojeni unutmuyoruz 1A grubundaki bu istisnayı. Devam edelim yine metallerin özelliklerinden. Ametallerle elektron alışverişi yaparak bileşik oluştururlar. Elektron alışverişi yani ne demektir bu? Metal ve ametal. Ametal kısmına geldiğimizde bunu konuşacağız. Metal nasıl ki vermeye yatkınsa ametal de nedir? Elektron almaya yatkındır. Metal ametalle bir araya gelerek iyonik bağlı bir bileşikleri oluştururlar arkadaşlar. Şimdi vermeye yatkın, almaya yatkın isterseniz bir örnek üzerinden şöyle değerlendirelim. Sodyuma bakalım. Sodyumun atom numarası 11. Klorun atom numarası neymiş arkadaşlar? 17. Elektron dizilimlerini yaptığımız zaman 2, 8, 1. Diğerininki 2, 8 ve 7. Sodyuma baktığımda son yörüngesinde ne var? 1. Yani metaller sınıfında bu verme eğilimindedir. Neden? Son yörüngesinin 8 olmasını istiyor. Yani soylu gazlara benzemek istiyor. Klora geldiğimiz zaman son yörüngesinde ne var arkadaşlar? 7 elektron var. Bu da bir tane elektrona ihtiyaç duyuyor. Neden? 8'e tamamlamak için arkadaşlar. O zaman bu bir tane ihtiyacını sodyumun bu fazlasından alarak ne yapar? Bir alışveriş gerçekleştirir arkadaşlar. Böylelikle bu alışverişten sodyum klorür gibi bir bileşik meydana gelir diyebiliriz arkadaşlar. Demek ki metallerle ametaller arasında bir elektron alışverişi söz konusu ve bu alışverişten de iyonik bağlı bir bileşik oluşuyor arkadaşlar. Devam edelim. Metaller genellikle atomik yapılıdırlar. Atomik demek ne demek? Atom tek, yani demir, işte sodyum, magnezyum gibi elementlerden söz edebiliriz. Tek haldedirler. İlk 18 elementi bilmeniz çok önemli arkadaşlar. Bunlara dikkat edersiniz. Lityum, berilyum, sodyum, magnezyum, alüminyum özelliklerini bilmenizde fayda var. İsimlerini bilmenizde fayda var. Evet, devam edelim. Şimdi sıra ametallerde. Ametaller için neler söyleyeceğiz arkadaşlar? Metallerde her ne söylediysek ametallerde de tam aksini söyleyeceğiz arkadaşlar. Periyodik cetvelin genellikle ne tarafında? Sağ kısmında yer alırlar. Yine burada da istisnamız kim? Hidrojen. Çünkü hepsi sağdayken kim solda? Hidrojen solda. Buna dikkat edersiniz. Oda koşullarında katı, sıvı, gaz halde, yani 3 fazla da bulunabilirler arkadaşlar. Dediğim gibi metallerde ne söylediysem ametallerde tam aksini ifade ederken ısı ve elektriği iyi iletmezler. Bakın iletkenlikleri metaller kadar iyi değil. Kırılgandırlar, eğilip bükülemez, şekil alamazlar. Yani işlenebilme halleri çok yoktur. Tel ve levha haline getirilemezler diyebiliriz. Yüzeyleri mattır, ışığı yansıtmazlar. Elektron alarak da negatif yüklü iyon, anyon olma eğilimindedirler arkadaşlar. Bundan da bahsedelim. Demek ki Ametaller için elektron alan, metaller için de elektron veren, bu ifade bizim için önemli. Şimdi genellikle karıştırılan kısım şu kısım, bu kısma gelelim. Son katmanında dedik ki 4 elektron olanlar nedir? 4A grubunu. Bunu bir önceki dersimizde konuşmuştuk. Son yörüngesindeki elektron sayısı onun nesini veriyordu arkadaşlar? Grup numarasını veriyordu. 5 elektron olanlar 5A grubunda, 6 elektron olanlar 6A grubunda, 7 elektron olanlar da 7A grubunda. Yine 8 elektrona sahip olanlar da 8A grubu, yani soy gazlar sınıfında olmuş oluyor. Şimdi dedik ki ametaller için elektron alarak neye benzemeye çalışırlar? Soylu gazlara. 4 elektron varsa 8A'ya benzemesi için kaç tanesine ihtiyaç var arkadaşlar? 4 tane elektrona ihtiyacı var ve 4 tane elektron alır. 5A grubunda olanın da 3 tane ihtiyacı vardır 8A'ya tamamlayabilmek için. 6A grubunda olanların da 2 elektrona ihtiyacı vardır. 7A grubunda olanın 1 elektrona ihtiyacı var. Yani amacı ne? Elektronlarını 8'e tamamlayabilmek. O yüzden ametaller elektron alıyor, metaller veriyor. Kime benzemek için? 8A grubuna benzemek için. Son yörüngesinde arkadaşlar 8 elektron olanlar 8A grubundadır. Zaten bu ideal olana ulaşmış arkadaşlar, almaz ya da vermez diyebiliriz. Dediğim gibi 4A, 5A ve 6A, 7A grubunda olanlar, elektron alanlar ametal özelliktedirler diye söz edebiliriz. Devam edelim. Evet, son katmanından bahsederken arkadaşlar burada bir örnek var. Bir ametal örneği. Bunun üzerinden de bir konuşalım. Klor 17. Hemen bunun elektron dizilimini yapalım. Birinci katman 2, ikinci katman 8, üçüncü katman 7. Kararlı hale geçmesi için ne ihtiyacı var? Bir tane elektrona ihtiyacı var. Çünkü 7A'da kime benzemeye çalışıyor? 8A'ya benzemeye çalışıyor. Yani soylu gazla gitmek istiyor. Bir tane elektron ihtiyacını tamamladığında gördüğünüz zaman elektron sayısını 18'e tamamlıyor. Bu sefer aldığı için arkadaşlar ne diyeceğiz? Arkadaşlar eksi yüke sahip olduğundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Ametaller arkadaşlar elektron ortaklaşa kullanarak kendi aralarında bileşik oluşturabilirler. Metallerde bu özellik yoktu. Neydi? Metaller kendi aralarında alaşım denilen bir karışım türünü oluşturabiliyordu. Ama ametaller kendi aralarında bileşik oluşturabiliyorlar. Ametal ametalle ne yapar arkadaşlar? Kovalent bağlı bileşik. Ametal ametali böyle hani hangisinin iyonik, hangisinin kovalent olduğunu bazen karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Metal ametal iyonik, ametal ametal kovalent. Düşünün ki bunlar iki kardeş. İki kardeş ne yapar arkadaşlar? Ortak bir yaşamı paylaşırlar değil mi? O zaman bunlar elektronlarını ortaklaşa kullanabilirler. Böyle aklınızda kalabilir. Metal ametalle alakalı olarak farklı değil mi? Biri metal, biri ametal. Farklı oldukları için bunlar arasında da bir ne olacak? Bir alışveriş olacak arkadaşlar. İyonik bileşikler içinde ne diyoruz arkadaşlar? Elektron alışverişi diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir örneğe gidelim.
Bakalım burada bir örnek var. Gördüğünüz gibi iki tane klor. Bu ikisi ortaklaşa ne yaparlar? Kullanırlar. Böyle resmen de göstermek istedim sizlere arkadaşlar. Devam edelim. İlk 18 elementten bilmemiz gereken ametaller hangileri? İşte hidrojen, karbon, azot, oksijen, flor, fosfor, kükürt ve klor. Bu elementler bizler için ametaller sınıfında olan bu elementler önemli. Kullanım alanlarına bakabiliriz. Yalıtım maddesi olarak kablo dışındaki kısım genellikle ametal karakterlidir arkadaşlar. Havuzlardaki bu temizleyiciler, bu klorlar, biliyorsunuz ki klor 7A grubu bir elementi. Kurşun kalemdeki karbon yine aynı şekilde ametal sınıfında olur. Diğer bir önemli özellik arkadaşlar molekül yapılıdırlar. Molekül yapılı demek ne demek arkadaşlar? Şöyle klor yanında 2, azot 2, yani 2 terimini göreceğiz. Metaller genellikle atomikti, tekti ama molekülden, yani klor molekülünden, azot molekülünden, flor molekülünden bahsedeceğiz. Şurada L'yi fazla <laughs> yazmışım arkadaşlar. Devam edelim. Soy gazlar. Evet, soy gazlar, asal gazlar, bir diğer ifadeyle asil gazlar. Ne diyoruz arkadaşlar? Periyodik cetvelin en sağ kısmında yer alırlar. Oda koşullarında tamamıyla gaz halindedirler. Erime ve kaynama noktaları çok çok düşüktür. Periyodik cetvelde yukarıdan aşağı gidildikçe kaynama noktaları da artar. Kaynama noktaları alakalı belki bir soruyla karşılaşmazsınız ama bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Kararlı halde oldukları için elektron almaz ya da vermez. Yani dolayısıyla hiçbir şekilde bileşik oluşturma aktiviteleri yoktur arkadaşlar. Sizin bilmeniz gereken 3 tane soy gazdan bahsedeyim. Helyum atom numarası 2, neon 10, argon 18. Yine kullanım alanlarından bahsedelim. Hepsi gaz halinde, işte renkli lambalarda, peri bacalarındaki bu uçan balonların içerisindeki bu gazların da hepsi arkadaşlar soy gazlar sınıfındadır diyebiliriz. Şimdi gelelim yarı metallere. Yarı metallerle alakalı gelen sorularda genellikle karışıklıklara sebebiyet veriyor. Periyodik cetvelde metaller ile ametallerin arasında yer alırlar. Şöyle bir periyodik cetvele bir bakalım arkadaşlar. Neredeymiş bakalım, metaller burada. Periyodik cetvelin sol tarafında metaller varken sağ tarafında ametaller varken şurada bir merdiven gibi aşağıya indiğimizde arkadaşlar kimle karşılaşıyoruz? Yarı metaller. Bu yarı metaller her ikisinin de özelliklerinden almış arkadaşlar. Ne gibi özellikler? Fiziksel özellik bakımından kime benziyor? Metallere. Arkadaşlar kimyasal özellik bakımından kime benziyor? Ametallere. Bakın bu önemli bir özellik. Oda koşullarında katı halde bulunurlar. Elektriği ametallerden iyi, metallerden de kötü. Yani en iyi iletkenlik kimmiş? Metal, sonra yarı metal, sonra ametal şeklinde sıralayabilirsiniz.
Parlak ya da mat görünümünde olabilirler. Kırılgan değildirler, eğilip bükülebilir, şekil alabilirler, tel ve levha haline gelebilirler. Yine sizin bilmeniz gereken önemli yarı metaller arkadaşlar bor ve silisyum elementleri olacak arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle elementlerin sınıflandırılmasına göz attık. Bir diğer derste görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.